yirmi Kasım Pazartesi gününden herkese günaydın. Takvimimizde bugün herhangi yoğun bir veri akışına rastlamamamıza karşın yarından itibaren veri yoğunluğu başlayacak. Özellikle A B D tarafına ayrılmış bir hafta diyebilirim. Bugün arada farklı ülkelerin de verileri olsa da genel olarak A B D tarafında yoğunluğun olduğunu görebiliyoruz. Özellikle yarın F O M C toplantısı ve onu takip eden per-, çarşamba gününde ise çekirdek dayanıklı mal siparişleri, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve işsizlik verileriyle takibimizi sürdüreceğiz. Perşembe gününde ise A B D tarafı Şükran Günü sebebiyle tatil olacak. Aynı gün Japonya İşçi Bayramı sebebiyle de tatil olacak. Türkiye tarafında şey takip edeceğiz. Faiz kararlarını takip edeceğiz. Cuma gününde ise A B D Şükran Günü sebebiyle de erken kapanış yer alacak. Ve aynı şekilde A-, Almanya tarafından gayri safi yurt içi hasıla verilerini takip edeceğiz. A B D tarafından da son olarak P M I verileri de bu haftanın sonuna geleceğiz diyelim. Ve şöyle günün önemli haber başlıklarına bakalım. Altında gözler A B D'nin tahvil ihalesinde. Altın fiyatları haftalık yüzde ikiden fazla yükselişinin ardından A B D hazinesinin tahvili ihalesi öncesinde yatay bir seyir izliyor. Geçtiğimiz hafta A B D tarafında açıklanan verilerin negatif oluşu altın üzerine güçlü bir destek sağlamış durumdaydı. Bunu istinaden artık altın satıcılı bir konumda bizler için. Birazdan teknik incelememizde bunlara değiniyor olacağız. Buna istinaden potansiyel çekilmelerin gelip gelmeyeceği bu ihaleyle de aslında bir nebze olsun ipucu sağlayabilir bize. Küresel piyasalarda doların düşüşü sürüyor. Fed'in faiz artışlarında sona geldiği düşüncesiyle hisse senetleri yükseliyor, dolar değer kaybediyor. Aslında Fed üyelerinin bundan biraz daha çekimser olduğunu söyleyebilirim çünkü henüz bir enflasyon verisi açıklandı düşük sayılabilecek ve bunun devamı gelmesi için faizlerin bir müddet daha yüksek kalması gerekiyor ki bu süreklilik sağlanabilsin. O yüzden henüz bir a-, e, faiz indirimi için bir tarih vermek ya da beklentiye girmek şu an için yanlış olacaktır. O yüzden faizlerin yüksek kalması, en azından, e, faiz artırımı bekleyen Fed üyeleri de var. Fakat bunu biraz daha geri plana alacak olursak şu an için Faizlerin yüksek kalması enflasyon açısından sağlıklı olacaktır. Ve diğer haber başlığımız petrolde tüm dikkatler OPEC Plus toplantısında. Petrol fiyatları yatırımcıların iki bin yirmi dörtte piyasa dengelerini şekillendirecek arz politikasına ilişkin OPEC Plus toplantısını sabırsızlıkla beklemesi ve zayıf A B D dolarının emtiaları daha da çekici hale getirmesiyle iki günlük düşüşünün ardından yükseldi. Tabii ki teknik seviyelerimiz neredeydi ve biz bu yükselişi tahmin edebildik mi? Birazdan hep beraber görüyor olacağız diyelim ve şöyle Euro dolar ile başlayalım. bir nokta sıfır dokuz kırk arz bölgesi bizler için zaten satıcılı bir konumdaydı ki bu seviyeyi de zaten potansiyel satışlar açısından takip ediyorduk ki bölgemiz mükemmel bir şekilde test edildi. Tam ortasından fiyat tepki aldı ve yönünü aşağı yönlü baskılanma ile beraber şu an için sürdürüyor ve bu baskıların devamında burada görülen likiditelerin güçlü bir şekilde temizlendiğini ve buna istinaden potansiyel çekilmelerin de bu şekilde görülebileceğini söyleyebiliriz ki bu çekilmelerin ilk hedefi de bir nokta sıfır yedi seksen beş talep bölgesi olacaktır. İyimser durumlar açısından ise bir nokta sıfır dokuz kırk arz bölgesinin kırılması gerekmektedir. Bu anlamda da burada görülen her ne kadar nizami olmasa da trend devam yapısı göz önüne gelebilir. Bu anlamda da bir nokta on yirmi yedi arz bölgesini yakından takip ediyor olacağız. Artık yılın da sonuna yaklaşırken sert hareketler biraz daha göz önüne gelecektir. Bunları da unutmayalım. Ve sterlin grafiğine geliyorum. Sterlin grafiğinde hatırlayacak olursanız burada trend devam yapısına istinaden oluşan birkaç durum vardı ve bölge altındaki likiditenin temizlenmesi yükselişleri biraz daha muhtemel kılacak demiştik ki bu durum iki kere güzelce gerçekleşti ve sonrasında yön bel- belirlediğimiz tarafa doğru devam etti. Buradaki beklentilerimiz artık karşılandığından dolayı hemen burada artık revize etmem gerekiyor. Kaldıracağım. Benim için işlevlerini yerine getirdi bunlar. Şöyle baktığım üzere bir nokta yirmi beş yirmi sekiz satıcılar açısından saygı duyulan bir bölge. Çünkü daha önce fiyat bölgeyi güzel bir şekilde test etti ve bu testin neticesinde zaten A B D, İngiltere enflasyon verileri burada açıklandı. Sonrasında A B D tarafından gelen kötü verilerin etkisi burada ve sonrasında gelen yükselişler. O yüzden bu bölgenin kırılması trend devamını sağlayacak nitelikte yapıları aktif edebilir. Euro dolar grafiğinde konuştuğumuz üzere benzer yapıların burada da görüldüğünü söyleyebilirim. Buna istinaden yükselişler bir nokta yirmi altı on iki arz bölgesine doğru sürekliliğini sağlayabilir. Aksi takdirde konsolidasyonun oluşmasına karşı mevcut bölgeden gelebilecek tepkiler neticesinde bir nokta yirmi üç seksen yedi talep bölgesini yakından izliyor olacağız. Ve gelelim dolar yen grafiğimize. Hatırlayacak olursanız burada oluşan yapılara istinaden sizlerle beraber geçtiğimiz hafta konuşmuştuk bolca ve bu yapıların ilk hedefi baskıların yüz kırk sekiz nokta dokuz yüz elli altı talep bölgesine varan düşüşü hacimli bir şekilde getirmesi şeklindeydi. Hacimliye kadar hepsini sizlerle beraber geçtiğimiz hafta konuştuk burada ve beklentimiz de mükemmel bir şekilde karşılandı. Fakat şu an için burada oluşan harmonik yapı potansiyel alımları ön plana çıkarabilir diyecektik ki burada görülen hacimli bit yok edici mum alıcıların bölge altındaki hacmini yok ettikten sonra yönünü kısa vadede yukarı çevirdi ve sonrasında ise baskıları yeniden arttırdı. Tabii ki bu da gördüğünüz üzere likidite boşluklarını doldurmak üzere oluşan bir hareketti fakat fiyat burada yetersiz kaldı. O yüzden şu an için yüz kırk sekiz nokta dokuz yüz elli altı talep bölgesini kıracak olursa fiyat düşüşünü yüz kırk sekiz nokta yüz otuz altı talep bölgesine doğru sürdürebilir ki fiyat burada daha önce barındırdığı bütün likiditeleri neredeyse almış durumda. O yüzden kısa vadeli bölge üzerinde tutunabilir. Sonrasında ise baskıların yeniden devam etmesi beklenebilir. Aksi takdirde yükselişler yüz elli nokta üç yüz seksen dört arz bölgesine doğru çekilebilir. Bu potansiyel de fiyat üzerinde mevcut çünkü fiyat bu potansiyeli sağlayacak olursa buradan bize oluşturabileceği satış fırsatlarına istinaden daha karlı işlemler satış yönlü değerlendirilebilir. Bunları da söyleyebilirim. Ve geliyorum dolar T L grafiğime. Yükselişler yine her geçen güne olduğu gibi bugün de başladı. yirmi dokuz nokta otuz bir arz seviyesinin kırılması otuz bir nokta doksan yedi arz seviyesine varan yükselişleri beraberinde getirecektir. Satıcılı eğilimler şu an için göz önünde değil fakat enflasyonun iki bin yirmi dört yılı itibariyle dengede olacağına dair sö-, açıklamalar yapan Bakan Şimşek, fiyat istikrarına dair herhangi bir durumda açıklama yapmadı. Onun tamamen şu anki amacı enflasyonun biraz daha önüne geçebilmek fakat fiyat istikrarına dair herhangi bir tutumu olduğunu şu an için düşünmüyorum diyelim ve şöyle gelelim dört saatlik dax grafiğimize. dax grafiğimizde de on beş bin dokuz yüz doksan bir nokta altı arz bölgesi bölgenin testiyle neredeyse güzel bir dönüş yakalamış ve bu dönüşün neticesinde on beş bin yedi yüz otuz sekiz nokta dokuz talep bölgesi alıcılı bir konumda. Buna istinaden geçtiğimiz hafta açıklanan Avrupa Merkez Bankası enflasyon verisi iki nokta dokuzluk keskin bir düşüşle beklentiyi karşıladı. Buna istinaden görülmesi beklenen düşüşlerin ilk hedefi az önce belirttiğimiz gibi on beş bin yedi yüz otuz sekiz talep bölgesi olacaktır. Yukarı yönlü eğilimlerde ise öncelikle on beş bin dokuz yüz doksan bir nokta altı arz bölgesinin kırılması şart. Bu anlamda da on altı bin yüz yetmiş dört nokta dört arz bölgesinin takip edilmesi gerekmektedir. Ve altın grafiğimize gelelim. Altın grafiğimiz güne satıcılı başladı ve hatırlayacak olursanız burada önemli arz bölgelerimiz mevcuttu. Bu arz bölgelerimizi kırdıktan sonra fiyatın A B D verilerinin de etkisiyle yükselişini sürdürdüğü görülüyor. Fakat şurada önemli satıcılı yapılar mevcut ve bu yapıların test edilmesiyle gördüğümüz üzere fiyatın, e, satış baskısı altında kaldığı dikkat çekmekte. O yüzden bin dokuz yüz yetmiş üç nokta bir talep bölgesinin egale edilmesi fiyatlamanın bir nok-, e, bin dokuz yüz kırk dört nokta dokuz talep bölgesine varan eğilimi beraberinde getirmesi muhtemel olacaktır. İyimser durumlar açısından ise fiyatın bölge üzerinde tutulması şart. Buna istinaden A B D tarafından açıklanacak, hafta boyunca açıklanacak verilerin negatif açıklanması gerekiyor ki dolara karşı ürü-, olan ürünler değer kazanabilsin. Bunların arasında da tabii ki altın yer alıyor diyelim ve şöyle ham petrol grafiğimiz ile devam edelim.
Hemen günlük periyoda şöyle, şöyle geleceğim. Günlük periyotta hatırlayacak olursanız sizlerle beraber burada çizdiğimiz harmonik yapı mevcut ve bu harmonik yapının tamamlanmasıyla beraber devreye giren alım takviyelerinin oluşturduğu etkiyi grafik üzerinde görebilirsiniz. seksen nokta on yedi arz bölgesi şu an için bizler için, bizim açımızdan satıcılı bir konumda ve bu bölgenin test edilmesi daha önce devreye aldığı satıcıların yeniden devreye girmesine sebep olabilir ve buna istinaden düşüşlerin altmış dokuz nokta kırk dokuz talep bölgesine doğru uzanması muhtemel olacaktır ki trend devam açısından bu yap-, bu senaryo takip edilebilir. Yukarı yönlü seyirde ise seksen nokta on yedi her ne kadar önemli bir satıcılı bölge olsa da kırılması halinde seksen dokuz nokta doksan dokuz arz bölgesinin takip edilmesi gerekmektedir. Gelelim Nasdaq grafiğimize. Nasdaq günlük periyotta takibimizi sürdüreceğiz. Bunları grafiğimden kaldırmam gerekiyor. Tamam. Günlük periyotta sizlerle daha önce takibini yaptığımız endeksin bugün de takibini sürdüreceğiz ve burada oluşan yatay seyre istinaden oluşabilecek manipülasyon evrelerini sizlerle konuşmuştuk ki oluşan yapının da şu an için varsayımsal olarak bir manipülasyon olduğunu ve sonrasında ise buradaki kanal yapısının içine girmesiyle satış baskılarının egemenlik kazanacağını, buna istinaden de on beş bin yüz seksen yedi sonrasında ise on dört bin beş yüz talep bölgelerine varan düşüşlerin muhtemel olacağını söylemiştik ki bu biraz daha uzun vadeli bir analiz. Yukarı yönlü hareketlere karşı ise şu an için beklentiler geri planda kalmakta diyelim. Ancak on beş bin dokuz yüz otuz yedi nokta sekiz arz bölgesinin kırılması yükselişlerin on altı bin beş yüz doksan beş seviyesine doğru devam etmesini sağlayabilir. Buna istinaden de dengelerin değişmesi muhtemel olacaktır. Ve geliyorum dört saatlik Bitcoin grafiğime. Bitcoin grafiğimde hatırlayacak olursanız buradaki düzeltmeyi zaten bekliyorduk. Sonrasında gelecek yükselişleri de bekliyorduk ki beklentimiz mükemmel bir şekilde karşılandı. Artık bunu grafiğimden kaldırabilirim. otuz yedi bin altı yüz altmış dört nokta yetmiş yedi arz bölgesinin daha önce üç kere aktif ettiği satıcıların yeniden aktif olmasıyla konsolidasyonun devamı otuz beş bin beş yüz yetmiş beş talep bölgesine doğru görülebilir. İyimser durumlar açısından fiyat her ne kadar nizami olmasa da burada bir trend devam yapısı oluşturmuş durumda ve bu yapının da seviye üzeri dört saatlik kapanışlarla aktif olacağını ve sonrasında ise otuz dokuz bin üç yüz yetmiş yedi arz seviyesinin hedeflenmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Gelelim Ethereum grafiğimize. Ethereum grafiğimiz muazzam bir şekilde bölgemizi test etti ve testimiz neticesinde gelen alım takviyelerinin mükemmelliği hemen gözümüze çarpıyor ve bu testin neticesinde yükselişlerin iki bin yüz on sekiz nokta altmış altı ve sonrasında ise iki bin dört yüz seksen dört arz bölgelerine doğru kademeli yükselişlerin görülebileceğini teknik olarak ben söyleyebilirim. Aşağı yönlü hareketler şu an için benim açımdan geri planda kalmakta <laughs> diyerek yayının da sonuna gelebilirim. Bize tak-, bize kafanıza takılan herhangi bir soru için üstte yer alan iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz ve yarın yeniden görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.